İstanbul'un ihtişamlı bir gün batımında 6 baflık bir kuzey rüzgarıyla birlikte Kadıköy'den seyrimize başlıyoruz. 10 knotlık seyir hızımıza İskele Pupo Muzluk'tan aldığımız kuzey rüzgarı bizi Kalamış açıklarından Bostancı'ya doğru adeta uğurluyor. Ardımızda bıraktığımız gün batımının eşsiz renklendirmesiyle kendimizi su üstü bir film platosunda buluyoruz. Bu profesyonel uyumun yanında amatör hislerimiz takip edeceğimiz rotamızı oluşturuyor. Fenerbahçe burnuna geldiğimizde ise bizi Öreke Kayalıkları karşılıyor. Çok küçük bir ada olan Öreke Kayalıkları su üstünden anlaşılmasa da bulunduğumuz mevkiden yaklaştıkça deniz derinliği azalıyor. Kayalıkların etrafı 20 yarda mesafede draftı 2 metrenin üzerinde olan tekneler için risk teşkil ediyor. Öreke Kayalıkları'nın tarihi aslında çok eskilere dayanıyor. Antik çağlarda Hera Kayalıkları olarak bilinen, hatta efsanelere göre Hera'nın bu kayalıklarda dinlenip denizin güzelliğini seyrettiği yer olarak bilinirmiş. Yakın tarihimizde ise Osmanlı döneminde denizcilere yol gösteren bir deniz feneri rolü üstlenmiş. Günümüzde ise bölge balıkçılarının bildiği, bölgeyi geçiş için kullanan teknelerin ise haritadan kontrol ederek çapariz olmadan geçip gittiği bir sığlık olarak yer almaktadır. Burayı ardımızda bırakırken Bostancı'yı kerteriz alıyoruz. Ve bir diğer sığlık bölgesi olan tarihi 11. yüzyıla dayanan ve 1010 yılında yaşanan Büyük İstanbul depremi ile anakaradan ayrılarak sular altında kalan Vordonisi Adası'na doğru seyrimize devam ediyoruz.
Seyrimiz esnasında Marmara'nın eşsiz güzelliğini tamamlayan yunuslara denk geliyoruz. Bizim için bir o kadar sevimli olan bu canlılar şu an peşlerine düştükleri balıklar için bir avcı pozisyonunda. Bostancı açığına geldiğimizde ise Kınalıada ve Bostancı arasında bulunan ilk sığlık şamandırası bizi karşılıyor. Bu, Vordonisi batığının başlangıç konumunda yer alıyor. Adalar ile Maltepe arasında kalan bölgede en fazla derinliğin 25 metreleri bulduğunu varsayarsak, sakin bir havada şu an yanında geçmekte olduğumuz Vordonisi batığının su üstündeki kısımlarını görebiliriz. Bostancı açığından Maltepe açığına doğru devam ettiğimizde ise bir diğer sığlık şamandırası karşımıza çıkıyor. Kınalıada ile Burgazada'nın arasında kalan kısımda ise güney yön şamandırası ile buradan geçecek teknelerin bu bölgeden net olunması sağlanıyor.
Vordonisi Adası hakkında sular altında kalmadan önce pek çok kültüre ev sahipliği yapmış, üzerinde büyük bir manastır bulunan, günümüz Anadolu yakasıyla bağlı bir kara parçası olarak değerlendirilse de net bir kayda ulaşmak mümkün değil. Üzerinde manastır bulunan Batık Vordonisi Adası'nın depremden önce altında birçok tünellerin olduğu kayıtlarda önümüze çıkıyor. Bu 11. yüzyıla şahitlik eden Batık'ın İstanbul'un gizemli kalmış sular altındaki hazinesi olarak denizci haritalarında yer alıyor. Batığın su üstünde kalan kayalık kısmı daha fazla yakınlaşmak istediğimizde ise derinliğin 1,5 metrelere kadar düştüğü alana ilerliyoruz. Bulunduğumuz bu noktadan su yüzeyine baktığımızda suyun dip yapısı hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Temiz bir Marmara suyunda 2 metreye kadar olan derinlikte zemin rahatlıkla görülebiliyor. Yaklaşabildiğimiz son nokta draftımızı kurtarmadığından dolayı bizi bu noktaya uğurlayan gün batımını uğurlarcasına pruvamızı tarihi yarımadaya çeviriyoruz. Bugünün jurnalinde ise rüzgar yönü, rüzgar hızı, yaptığımız mili kayıtlara geçebilsek bile dalgaların sesini, rüzgarın nefesini, gün batımını, verdiği hissi ve deniz kokusunu aslında sadece kendi jurnalimize yazıyoruz. Jurnallerimiz her daim dolu olsun.